Abi 2 dakika.
İki kişi arasında çıkan dükkan yıkama tartışmasında bir kişi silahla vurularak yaralandı. Olay saat 15.30 sıralarında Bolu'nun Ovadüzü Mahallesi 308 sokak üzerinde meydana geldi. İddiaya göre N.A. iş yerini suyla yıkadı. Komşusu Y.U.Ş. kendi dükkanına su girdiği gerekçesiyle N.A. ile tartıştı. Tartışma sonrası N.A. cipiyle bölgeden ayrıldı. Y.U.Ş. aracıyla takip ettiği N.A.'nın önünü kesti. Araçtan inen N.A.'ya 3 el ateş etti. İki bacağından yaralanan N.A. kanlar içerisinde yerde kalırken silahlı saldırgan olay yerinden kaçtı. Sağlık ekipleri tarafından yaralının ilk müdahalesi yapılarak tedavisi için Abant İzzet Baysal Üniversitesi ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. N.A.'nın hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi.
Kaldırırken yardım isteyeceğiz. Bekleyin.
Polis ekipleri kaçan şahsı yakalamak için çalışma başlattı.